Herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yirmi sekiz Nisan'da Türkiye serverlarına da gelecek olan yeni Türk ajanımız var. Yeni R G X setimiz ve Battle Pass'imiz var. Şimdi R G X setini oyun içerisinde, Battle Pass'i de lobide sizlere tamamını göstereceğim. Nasıl skinler olduğunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk olarak şuradan kartı göstermek istiyorum. Böyle R G B ve hareketli bir kart yapmışlar. R G X setinin içerisinde geliyor bu. Bence gayet güzel. Şimdi oyun içerisine girip skinlere bakma zamanı. Bu arada yeni ajanımızın da başlama animasyonu, seçme animasyonu bu şekilde. Bence çok güzel. Muhtemelen bu videodan sonra paylaşacağım. Daha detaylıca böyle oynayarak her şeyini sizlere göstermeye çalışacağım.
They think they still. Hadi lan.
İlk olarak R G X setinden arkadaşlar bu bıçağı göstermek istiyorum. Kelebek bıçağımız oldukça güzel, oldukça kaliteli. Benim çok çok hoşuma gitti. Özellikle böyle Y'ye bastığımızda, F'ye bastığımızda renk değişiyor. İnanılmaz güzel. Sonrasında bu setimizin içerisinde bir tane de bu şekilde Phantom olacak. Bunu da sizlere şöyle göstereyim. Başka renk seçenekleri de mevcut bu arada. Tek bu değil. Şöyle sakin kalıp bir ateş edeceğim sesini dinlemeniz için. Bence güzel. Benim çok hoşuma gitti. Sonrasında arkadaşlar bir tane daha operatör skinimiz olacak bu şekilde. Ay çok güzelmiş. Bu şekilde arkadaşlar operatörümüzde. Sonrasında bir tane Spectre'ımız olacak. Şu şekilde inceleyelim bir de üzerine. Bence gayet güzel. Sesine bir tık sanki Spectre'ın sesi sanki bir tık böyle daha kalın olabilirdi. Daha güzel olabilirdi. Bir tane de arkadaşlar şu şekilde klasik olacak. Bence klasik de gayet hoş duruyor. R G X setini incelediğimize göre şimdi bir Battle Pass'i de inceleyelim. Battle Pass'e geldik. Battle Pass'i birazcık daha böyle hızlı geçmeye çalışacağım sizi sıkmamak adına. Böyle bir tane short'imiz var. Diğerlerinde uğurluk, Radiant puanları, kartlar ve spreyler. Bu arada bu kart gayet güzelmiş. Bir tane böyle cacımız olacak. Kartlarımız. Daha sonra spreylerimiz mevcut. Bir tık dediğim gibi hızlı geçeceğim. Ha, bu arada Şerif varmış. Şerif gayet güzel bu arada. Tasarımına demin bakmıştım. Benim çok çok hoşuma gitti. Keytech vardı hatırlarsınız Battle Pass'te. Ona göre bence çok daha güzel. Çünkü Keytech'i çoğu insan beğeniyordu. Bence onun tasarımına ve yapısına göre çok daha güzel olmuş bu seferki Battle Pass. Almaya kesinlikle değer bana göre. Bu arada böyle bir şeyimiz var. Bu arkadaki robot ne? Onu çözemedim tam olarak. Killjoy tareti mi o ne ya? Ha, Maxbot. Maxbot'muş. Maxbot'un ne olduğunu henüz bilmiyorum. Diğerlerine geçiyorum hızdan. Böyle uğurluk var. Bir tane Odin skinimiz var. Viper tasarımı var üzerinde. Böyle yılanımsı, zehirimsi bir şey var. Bir tane böyle bulldog olacak. Bu da gayet güzel. Benim hoşuma gitti açıkçası.
Bu şekilde kartımız olacak. Daha sonrasında Brimstone'un tatlı bir spreyi. Böyle Bucky'miz var. Bucky'nin yine tasarımı benim hoşuma gitti. Şu kısımlar özellikle bence gayet güzel olmuş. Gayet tatlı olmuş. Ama Bucky çok oynayan yoktur. Vandal ve Phantom'u özellikle merak ediyorum. Viper var. Radiant puanı. Uğurluk. Yine bir sprey. Phantom'umuz da şu şekilde. Phantom bence güzel. Bence fena değil. Ama Battle Pass'e uygun yapıyorlar. Onun Battle Pass olduğunu anlayabiliyorsun yani. Ama güzel bence. Gayet tatlı. Yine Radiant puanları var. Niye için almasam bile bence Battle Pass'i Radiant puanları için alınır. Çünkü Radiant puanları gerçekten çok pahalı. Tek tek alacaksınız. Devam ediyorum. Böyle bir spreyimiz. Böyle bir Astra kartımız var. Çok güzel bence. Bu şekilde Marshall, uğurluklar, kartımız, Radiant puanları. Bu sprey çok hoşuma gitti benim. Bence çok tatlı. Bir tane bu şekilde Stinger'ımız var. Ünvanlarımız ve R P var burada. Daha sonrasında Kayo spreyi, uğurluk, yeni ajanımızın kartı var. Bir tane ona özel kart yapmışlar Battle Pass'te de. Bence güzel. Sonrasında Radiant puanları, Spectre'ımız var. Spreyler. Bir de böyle Vandal'ımız var kırk beş levelde. Benim çok hoşuma gitti bu set. Battle Pass'in içerisindeki S Y S Vandal diye geçiyor. Bence çok güzel. Benim gerçekten hoşuma gitti. Battle Pass'e göre çok güzel. Bir de böyle hafiften böyle parlıyor falan. Hoş duruyor. Daha sonrasında bir tane güzel böyle uğurluk. Spreylerimiz, kartlarımız ve son olarak da bir tane böyle bıçağımız var. Baltamız var daha doğrusu. Yani Battle Pass'e böyle karambit tarzı tutulan bıçaklar çok daha yakışıyor. Bence daha güzel oluyor herhalde ama balta da güzel bence. Gayet tatlı. Yani Battle Pass için bence güzel bir tasarım. Sonrasında bir tane böyle Friends'imiz ve böyle kartlarımız, Radiant puanlarımız var. Bu şekilde Battle Pass'imiz de böyle bitiyor. Ben özellikle R G X setini çok beğendim. Çok hoşuma gitti. En özelliklisi de bıçağı çok hoşuma gitti. Nedense bilmiyorum ama muhtemelen uzun süre kullanacağım en iyi bıçak olacaktır. Ve bir de özellikle kartı bence güzel. Bunu ben bir ara düşünmüştüm. Dedim niye acaba Valorant'a böyle animasyonlu kart getirmiyorlar? Getirdiler en sonunda ve çok da güzel olmuş. Arkadaşlar skinlerimiz için gösterimler bu şekilde. Yeni ajanımızın oynayışında ya bu videonun önce paylaşmışımdır ya da sonrasında. Tam emin değilim. Kanalıma göz atabilirsiniz. Bu şekilde videoya like atıp kanala abone olup destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.